Her salı olduğu gibi yine saatler 13.30'u gösterirken Gıda Borsası programıyla karşınızdayız. Gıda Borsası'nda tarımdan hayvancılığa, gıda ile ilgili her şeyi konuşuyoruz değerli izleyenler. Malum biliyorsunuz son derece özellikle Covid-19 salgınından sonra önemi daha da anlaşılmış olan sektörler gıda ve hayvancılık, tarım. Bugün biraz daha işin perakende ve dağıtım tarafına bakacağız. Çünkü olmazsa olmazı bu işin bir gıdanın bir yerden bir yere taşınması, lojistiği, depolanması, doğru şartlarda depolanması, tüm bunlar son derece kıymetli. Tarladan sofraya gıdanın geçtiği yolları özetle birazcık konuşacağız. İstanbul'un önemli firmalarından bir tanesi, Türkiye'nin çok önemli firmalarından bir tanesi Kılıçlar Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ, Mehmet Beşir Kılıç'ı konuk edeceğiz bugün. Oldukça önemli bir firma, neredeyse yarım asıra yaklaşmış durumdalar. Bu işte sektöründe ilklerindenler. Mehmet Beşir Kılıç, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ahu Hanım. Nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Merhaba.
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız? Evet, sağlıklı güzel bir yayın olsun dileyelim.
Çok teşekkür ederim.
Hem bağlantı açısından teknolojik. Birazcık öncelikli olarak Kılıçlar AŞ'yi de tanıtın isterseniz Mehmet Beşir Kılıç izleyenlerimize. Çünkü gerçekten sizinki de bir başarı öyküsü. Sektörün ilklerinden olarak kuruldunuz. 1968'den bu yana varsınız sektörün içerisinde ve bunca zamandır neredeyse yarım asıra da yaklaşıyorsunuz. Biraz hem sizi dinleyelim, yaptığınız işi dinleyelim, ardından da geliştirelim konumuzu, konu başlıklarımızı.
Evet, biliyorsunuz <clears throat> her sektörde olduğu gibi biz de toptancılıkla başlayıp Anadolu'da Van'da başlayıp sonra İstanbul'a geldikten sonra her sektörde olduğu gibi biz de işlerimizi geliştirdik ve gıda sektöründe önemli bir yere sahip olduk. Şimdi burada ben İstanbul Ticaret Borsası'nda 2 yıldır yönetim kurulundayım. Ve burada sektörümüze nasıl bir katkıda bulunabiliriz? Yani kendi işlerimizin dışında sosyal anlamda bu tecrübelerimizi nasıl aktarabiliriz? Bununla ilgili çalışmalarımız var. İsterseniz ona geçelim yavaş yavaş. Şimdi öncelikle Ahu Hanım, bana bu fırsatı verdiğiniz için size ve Ekotürk ailesine çok teşekkür ediyorum. Şimdi
Buyurun Mehmet Beşir Kılıç. Evet, buyurun.
burada değişen tüketim alışkanlıkları ile ilgili bir program yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi burada öncelikle ülkemizin yapısına bir bakmak lazım. Bu değişen tüketim alışkanlıklarını anlayabilmek için ülkemizin yapısına bakmak lazım. Ülkemiz 80 milyonluk dinamik ve genç nüfusa sahip bir ülke.
Yaklaşık 25,5 milyon öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizin 7,5 milyonu üniversite öğrencisi. Bu 7,5 milyonluk üniversite öğrencisinin her yıl 1 milyonunu mezun ediyoruz ve sosyal hayata katıyoruz. Bu sosyal hayata atılan üniversite öğrencileri tabii eğitimli, yetkin öğrenciler olduğu için bunlar tüketim alışkanlıklarını hızlı bir şekilde değiştiriyorlar. Aynı zamanda ülkemiz bir turizm cenneti biliyorsunuz. Her yıl 52 milyon yurt dışından ülkemizi ziyaret eden insan var. Bunların 45 milyonu yabancı, 7 milyonu da yurt dışındaki gurbetçilerimiz. Şimdi bunlar da Türkiye'ye gelirken tabii birçok değişimi beraberinde getiriyorlar. Şimdi burada tabii birçok sektöre çok büyük etki ettikleri gibi gıda sektörüne de çok olumlu etkileri var. Şimdi bu etkilerden biraz sonra bahsedeceğiz ve bundan sonraki süreçte, yani hadise gerçekleştikten sonra değil de gerçekleşmeden önce biz ne tür önlemler alabiliriz? Gıda sektörüne ne tür katkıda bulunabiliriz? Bence bunlara biraz eğileceğiz ve orada değişim bize gelmeden bizim onu görüp ona yönelik bazı hamleler yapmak zorundayız biliyorsunuz. Bununla ilgili neler yapabiliriz? Bunları konuşalım istiyorum. Ayrıyeten biliyorsunuz Türkiye'de köyden kente de çok büyük göç var. Bu da tüketim alışkanlıklarını tabii, tüketim alışkanlıkları üzerinde ciddi etkileri oluyor. Şimdi bir kere tüketim alışkanlıklarının sebeplerini sıraladık. Şimdi bundan sonra bu tüketim alışkanlıklarının sıraladıktan sonra bu değişimin etkileri nelerdir? Bence buna bir bakmak lazım. Şimdi burada gerek tarım alanında, gerek tarımdan sonra üretim alanında, biliyorsunuz tarlada yetişen ürünlerimiz tarladan sonra bir üretim alanına, fabrikaya gidiyor. Bu üretim alanında aynı zamanda bu değişimin etkisinin ticari alanda ne tür değişimlere sebep oldu ve bundan sonra nasıl bir değişime sebep olacak? Tabii bunları bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Şimdi tarımın üzerinde ciddi katkıları oldu. Biliyorsunuz ülkemiz toprak florası çok zengin. Yani gerçekten tarım alanında çok ciddi çalışmalar yapılıyor.
Ülkemiz aynı zamanda tarımda şöyle bir şansı var. Bugün Adana'da şu anda muhtemelen karpuz çıkmaya başladı. Adana'dan Ege'ye geliyorsunuz. Ege'de de birkaç ay sonra çıkıyor. Ağustos, Eylül ayına geliyorsunuz. Bu sefer Trakya'da karpuz yiyorsunuz. Yani tabii mevsimsel değişiklikler de buna etki ediyor. Ama o bizim için çok büyük bir şans. Bir örnek daha vereceğim. Geçmişte kiraz çıktığı zaman 20 günde kiraz bitiyordu. Taze kirazdan bahsediyorum. Şu anda yaklaşık 4 ay taze kiraz yeme imkanına sahibiz. Çünkü sıcak bölgede çıkan kiraz daha sonra 1-2 ay sonra yavaş yavaş Akdeniz bölgesinden işte Ege bölgesine, Salihli'ye, Kütahya'ya, oradan Trakya'ya. Bu çok büyük bir zenginlik bizim için. Şimdi burada tabii bu biraz evvel anlattığım gerek öğrenci sayımızın fazlalığı, gerek yurt dışından 52 milyon insanın Türkiye'yi ziyaret etmesi, aynı zamanda 10 milyon yıllık Türkiye'de 10 milyon insan biliyorsunuz yurt dışına çıkıyor. Bunların çok büyük bölümü turizm için, bir kısmı da iş için tabii çıkıyorlar. Ama onların da yurt dışına gittikten sonra Türkiye'ye dönüşlerinde orada birçok değişimi de birlikte getiriyorlar. Şimdi burada tabii bu değişim oluşurken bu değişime de bizler ne yapmamız lazım? Hazırlıklı olmamız lazım ve buna yönelik planlamalarımızı yapmamız gerekir. Şimdi tarım sektöründe şu ana kadar oluşmuş birkaç tane örnek vereceğim. Hani konuyu daha netleştirmek açısından söylüyorum. Şimdi daha önce Türkiye'de üretilmemiş, fakat bu sirkülasyonun ihtiyaç haline getirdiği bazı tarım ürünlerinden birkaç tanesini size sayayım. Daha önce Türkiye'de yoktu bunlar. Örnek vereyim. Kuşkonmaz. Bunlar çok katma değerli ürünler. Altın çilek, kivi, kinoa, karabuğday gibi ürünler bu değişimle birlikte Türkiye'de üretilmeye başladı. Ve çok katma değerli ürünler. Bunları da bu tarım alanında bunları bir kere daha da geliştirmemiz lazım. Şimdi onun dışında tarımın dışında üretim alanında birçok etkileri oldu bu değişimin. Ne tür etkileri oldu? Bir kere üretim alanında Yeni teknolojiler kullanmaya başladık. Bu arada Türkiye'de de makina alanında bayağı iyi yerlere geldik. Fakat tabii ki yeterli değil. Burada bayağı yapmamız gereken çalışmalar var. Türk mutfağının de zenginleştirilmesi gerekiyor. Bu arada ticarette e-ticaret biliyorsunuz çok gelişti. Ağla gidecek çok alan var. Bu arada ihtisas perakendesi alanında ciddi değişimler var. Bu çok önemli bir konu, ihtisas perakendesi. İhtisastan kastım biliyorsunuz 2000'li yıllardan önce Türkiye perakendesi sadece bakkallar vardı ve toptancılar vardı. Fakat 2000'li yıllardan sonra discounterlar olsun, çok lüks kasaplar olsun, şarküteriler olsun, bunlar büyük hipermarketlerin dışında ihtisaslaşmış alanlar. Bunlar daha da gelişecektir. Aynı zamanda bunları restoranda da, restoran sektöründe de görebiliyoruz. Restoran sektöründe de bu değişime ayak uydurmuş tabii, özellikle metropollerde girişimciler var. Ama tabii bunun Anadolu'ya da yayılması lazım. Restoran alanında da ciddi değişimler var. Onun dışında ihtisas perakendesinde tabii daha gidilecek çok yol var. Fakat önemli olan şu, önemli olan bu değişimi önceden görüp buraya yönelik programlar üretmemiz lazım. Daha sonra tabii üretimin dışında üretimden kastım tabii bu tarımdan üretilip fabrikaya gelen ürünlerin aynı zamanda ambalajlanması, soğuk zincirde tüketiciyle buluşması, aynı zamanda beraberinde tabii ambalaj sektörünü de çok büyütmüştür. Türkiye'de ambalaj sektörü de bu yüzden çok büyümüştür. Ambalaj sektörünün büyümesinde gıdanın çok büyük etkisi vardır. Tabii bunun dışında inovasyona tabii çok önem vermemiz gerekiyor. Orada inovasyonda yapılması gereken çok şey var. Biliyorsunuz üniversitelerimiz bu anlamda Gıda bölümleri var fakat çok zengin değil. Mesela gastronomi alanında Türkiye'nin bütün üniversitelerinde gastronomi bölümleri yok maalesef. Halbuki bizim Türkiye'de her bölgenin biliyorsunuz çok özel mutfakları var. Üniversitede gastronomi alanlarında eğer bölümler çoğaltılırsa oradan yetişecek olan etkin ve yetkin personelle biz o sektörde standardı geliştirebiliriz. Ve geliştirdiğimiz bu standartla çok özel işler yapabiliriz. Çünkü Türkiye 18 milyar dolar gıda ihracatı yapıyor. Ama çok katma değersiz. Yani biz burada eğer gastronomiye çok önem verip buradaki standardı ambalajlı ürün haline getirip bunu yurt dışına ihracat yapabilirsek, ben bu pandemiden sonra özellikle Covid-19'dan sonra bu alanda Türkiye'nin tabii tarım ve biliyorsunuz hayvancılık şu anda dünyada çok önemli hale gelecek. Dolayısıyla eğer burada o inovasyonu yakalayabilirsek ben gıda sektörünün Türkiye için lokomotif olacağını düşünüyorum.
Evet.
Evet Ahu Hanım.
<clears throat> Yani 360 derece hemen her konuya değindiniz Mehmet Beşir Kılıç. İnanın araya giremedim bile yani. Tek tek açabileceğim konu başlıkları sayıyorsunuz ama sizin bir akışınız olduğunu anladım. Ben çok müdahale etmek istemedim.
Evet.
İsterseniz şuradan gidelim. Hani o kadar çok konuya değindiniz ki nereden devam edeceğimi ben de şaşırdım. Yani şu ihtisas mağazacılığına mı girelim? Tüketicinin değişen alışkanlıklarında farklı alanlar ama biraz isterseniz çok güncel bir ekonomik krizin içinde olduğumuz için sıkıntılı bir durum var. Özellikle salgından sonra. Her ne kadar gıda belli alanlarda etkilendi, belli noktalarda etkilenmedi bu işten ama şunu en azından söyleyebiliriz. Malum gıda sektörü dediğimiz zaman sizler sadece işte insanlar evlerine satın alma yapmıyorlar. İşte oteller var, az önce saydığınız turistler vesaire. Şimdi bütün bunların kesildiği, adeta bıçak gibi kesildiği bir döneme girdik. Nasıl geçirdiniz bu aradaki dönemi? Salgın döneminde ev dışı tüketimin mesela düşmesi gıda perakendeciliğine nasıl yansıdı? Biraz buradan devam edelim Mehmet Beşir Kılıç.
Şimdi bir kere tahmin ediyorum biraz teknolojinin azizliğine uğradık gibi. Çünkü ben sizi ekranda göremediğim için dolayısıyla <laughs> bütün konuları peş peşe taktım gittim.
Evet, buradayım ben. Hiç endişe etmeyin. Ben sizi dinliyorum can kulağıyla. <laughs> Buradayım, bir yere gitmiyorum Mehmet Bey.
Evet. Şimdi sizi göremediğim için tabii hani araya es veremedim. Vermediğim için de peş peşe taktım gittim.
Evet. Evet.
Ama tabii bundan sonra eğer vaktimiz varsa bunu biraz daha zenginleştirebiliriz.
Rica ederim. Not.
Var var, notlarımı aldım.
Şimdi tabii bu Covid-19
Biraz bu salgın dönemi nasıl geçti? Siz perakendeciler nasıl bir şey ortaya koydunuz? Nasıl bir arz talep noktasında gerçi iyi yönetildi Türkiye'de. Hem tarım sektöründe işler, Allah'a şükürler olsun diyoruz. Arkası salgının bitmiş olsun, daha sıkıntılı günlerde görmeyelim ama biraz o arz talep noktasında biraz dinleyelim. Çünkü kafeler, restoranlar, oteller her yer kapalıydı bu dönemde. İşte hepimiz evimizde yedik içtik. Bunlar size nasıl yansıdı Mehmet Beşir Bey?
Şimdi benim bulunduğum sektörde negatif bir şey olmadı. Ancak tabii gerek restoran sektöründe, gerek AVM'lerde biliyorsunuz onlar uzun süredir kapalı.
Hı.
Orada tabii çok negatif şeyler belki oldu ama şu anda Covid-19'un tam göbeğindeyiz.
Evet.
Yani henüz normalleşme süreci tamamlanmadı biliyorsunuz. Ama normalleşme süreci tamamlandıktan sonra hasar tespitini maalesef o zaman yapacağız.
Maalesef.
Şu anda ne tür bir hasar aldık? <laughs> Tabii ki çok hasar aldık.
Evet.
Ama devletimiz büyük bir devlet. Yani Türkiye Cumhuriyeti eminim bu hasarları giderebilecek önlemleri alacaktır. Ama şu anda şu oldu bu oldu diyemiyoruz biliyorsunuz. Çünkü normalleşmeye başladıktan sonra ancak gözlemleyebiliriz bunu.
Hı hı.
Fakat şunu da söyleyeyim. Yani Sağlık Bakanlığımız gerçekten çok iyi bir yönetim sergiledi ve dünyadaki birçok ülkeden çok daha başarılı sonuçlar elde ettik.
Evet.
Şimdi ev dışından bahsedelim isterseniz biraz.
Peki. Şimdi siz, evet.
Buyurun.
Hı hı. Buyurun. Tabii tabii. Ev dışı tüketim burada bu dönemde 3 aydır neredeyse kimse evinin dışında <laughs> hiçbir yerde yemek yemiyor. Bu tabii pek çok firmaya, catering firmalarından tutun, işte restoranlar vesaire bunlara ciddi etki etti. Siz bu noktada nasıl bir şey, cirolarda bir düşüş olmadı dediniz, bir sıkıntımız olmadı dediniz. Çünkü bir yandan da evde hiç pişmediği kadar da yemekler pişti. Evde geçirmeyecek zamanlar geçirilmeye başlandı. Bu da belki paketli ürün tüketimini de artırdı son dönemde. Biraz o konularda hem bilgi verebilirsiniz. Biraz tabii şunu da ben soracağım ardından, çok araya girmeyeyim, kolay olmuyor Skype yayınını yönetmek.
Tabii.
Tüketicinin beslenmeye dair alışkanlıklarını da oldukça son yıllarda zaten değişmeye başladığını söylemiştiniz. En başta üniversite öğrencileri, yurt dışına gidip gelenler, işte dışarıdan gelen turistlerin talepleri, köyden kente göç, bir sürü parametre saydınız. Salgından sonra tüketicinin beslenmeye dair alışkanlıklarında ne gibi değişiklikler olacağını öngörürsünüz? Bunu da merak ediyorum. Neredeyse yarım yüzyıla yaklaşmış bir firmanın temsilcisi olarak gıda dağıtımında, gıda perakendeciliğinde.
Çok güzel, çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Şimdi biraz evvel Türkiye'de ambalaj sektörünün çok geliştiğinden bahsettik biliyorsunuz. Şimdi burada bir kere yeni nesil tüketim biliyorsunuz, hani eskiden nasıldı? Evlerimizde kilerler vardı. Bu kilerleri ağzına kadar doldururduk. Belki 2 ay, 3 ay büyüklerimiz alışverişe gitmezdi. Ama şimdi tabii yeni <laughs> nesil böyle değil biliyorsunuz. Yeni nesil tüketim alışkanlıklarını bir kere yeni nesil evde tüketmiyor neredeyse. Yani okul ve işin dışında biliyorsunuz bu pandemiden önceyi söylüyorum.
Evet.
Vaktinin büyük bir bölümünü dışarıda geçiriyordu. Kafelerde, alışveriş merkezlerinde geçiriyordu. Bu şimdi tabii yavaş yavaş Anadolu'ya da yayılıyordu biliyorsunuz. Bu sadece Türkiye'deki metropollerden ibaret değildi.
Hı hı.
Şimdi benim bulunduğum alan çok etkilenmedi perakende. Ancak ev dışı etkilendi. Şimdi ev dışı ve perakende ikisi birbirinden çok farklı şeyler. Şimdi perakendeden kastımız toptancılar, marketler, bakkallar, işte ulusal zincirler vesaire. Ev dışından kastımız oteller, restoranlar, cateringler gibi. Şimdi o bölüm gerçekten şu anda ciddi sıkıntı yaşıyor. Nakit akışları hepsinin bozuldu. Yani nakit akışını yönetemiyorlar açık söylemek gerekirse. Tabii devletimiz orada bazı önlemler aldı. Yeterli olup olmadığını bence bu normalleşmeden sonra göreceğiz. Yani oradaki hasar tespitini bence <laughs> normalleşmeden sonra göreceğiz. İnsanlar
Evet.
normal iş hayatına geldikten sonra ne olup bittiğini göreceğiz.
Evet. Peki şu noktadan ilerleyelim o zaman sizinle. Biraz bu Covid pandemisi sonrası diyoruz ya, tarım, hayvancılık son derece önemli. Hatta bunlardan daha önemli sektörler neredeyse yok gibi hayatımızda. Tabii ki bilim, teknoloji bunlar çok kıymetli ama önce doymak gerekiyor. Bu bağlamda da biraz sürdürülebilirlik konusu son derece önemli biliyorsunuz, dünyanın, çevrenin sürdürülebilirliği.
Evet.
Şimdi siz ve sizin gibi firmalar, siz 50 yıldır neredeyse gıda dağıtımı yapıyorsunuz, lojistiğini yapıyorsunuz, depolamasını yapıyorsunuz. Bu sürdürülebilirlik konusuna katkı sağlayan bir yandan da firmalarsınız. Çünkü bir anlamda da sizin kurduğunuz doğru sistemler, soğuk hava zinciri, depolama, bunlar gıda kaybını, israfını engelleme konusunda da avantaj sağlıyor. Ciddi anlamda ekonomik avantajlar sağlıyor. Biraz bize böyle neredeyse işte dediğimiz gibi yarım yüzyılı devirmeye yaklaşan bir firma olarak, hızlı tüketim ürünleri alanında satış dağıtım hizmeti veren bir firma olarak başarılı bir gıda distribütörlüğü nasıl yapılır? Dağıtım, aynı zamanda iyi bir dağıtıcı firma olmak, lojistik, soğuk hava zinciri, bütün bunlarda bir perspektif çizin. Bu alana girmek isteyen başka firmalara da örnek olsun yaptığınız işler Kılıçlar olarak.
Tabii.
Mehmet Beşir Kılıç, sizi dinliyoruz.
Ahu Hanım, bir kere biz Türk girişimcisi şunu öğrenmemiz lazım. Bir kere işini öncelikle ehline teslim etmemiz gerekir. Bu konuda Türkiye'de teknik anlamda çok yetenekli insanlar var. Yalnız biz tabii Türk girişimcisi kaliteli insana çok yüksek paralar, özellikle KOBİ düzeyinde söylüyorum, paralar ödemeyi pek aklımızdan geçirmiyoruz ama çok önemli bir konu bu. Aynı zamanda teknolojiye çok ciddi yatırım yapmamız gerekir. Şimdi depo altyapısını oluştururken Orada ilk yatırım çok önemli. Yani hele bir başlayayım, sonra yavaş yavaş ben burada teknoloji kurarım, raf sistemini kurarım, yüksek kalitede soğuk zinciri kurarım dememek lazım. En baştan, en baştan.
Hı.
Çünkü başlarken yarım başladığınız bir şeyin daha sonra, biz buna <laughs> bu arada biraz Türk usulü diyoruz biliyorsunuz. Hani kervan yolda dizilir anlamında.
Evet.
Ama bizim artık bunu terk etmemiz gerekir. Bunu terk etmemiz gerekir.
Evet. İyi bir altyapı gerekiyor diyorsunuz.
Soğuk zincir kesinlikle iyi bir altyapı gerekir.
Evet.
İyi yazılım programları kullanmamız gerekir. Bunlarla birlikte tabii personel çok önemli. Personel çok önemli. Şimdi burada biraz evvel şeyden bahsettiniz siz. Gıda israfından bahsettiniz. Ben bu arada İstanbul Ticaret Borsası'nda Gıda İsrafı Komitesi'nde de yer alıyorum.
Hı. Evet.
Orada da çok iyi çalışmalarımız var. Şimdi burada tedarik zincirinin her halkasında çok ciddi gıda kaybı ve gıda israfı var. Bunlardan bir tanesi de dağıtım.
Evet.
Şimdi dağıtım sektöründe özellikle gıda üretimindeki firmaların doğru gıda üretiminde doğru planlama yapamadıklarında biz bunu zaten direkt görüyoruz.
Hı.
Çünkü yaptığınız anlaşmalardan kaynaklı siz o üretilen malların tümünü almak zorundasınız. Aldığınız ürünlerin doğru planlanmadığını gördüğünüzde bu ürünlerin bir zaman sonra ya tarihinin geçtiğini görürsünüz ya da satış baskısı sonrası perakendeciden ya bozulduğunu ya da tarihi geçtikten sonra geri aldığınızı görürsünüz. Ve burada çok ciddi kayıplar var. Çünkü biz burada ne zannediyoruz? Şimdi siz de bir tüketicisiniz. Şey zannediyorsunuz yani gıda israfı sadece mutfakta bozulan bir tane domates. İnanın bu değil.
Hı. O değil.
Bu iceberg'in, aynen kesinlikle bu iceberg'in görünmeyen yüzü öbür taraf.
Asıl burada kaçak değil mi? Kayıp kaçak. Evet.
Yani o bir tane domates görünen yüzü, görünmeyen yüzünde çok büyük kayıplar var. Ben bundan önce bir programda daha söylemiştim.
Evet.
Yani bu neye benziyor biliyor musunuz? Şimdi sizin mutfakta göremediğiniz, yani bir tane kuzu düşünün. Kuzuyu kesiyorsunuz ve onu tüketime sunmadan çöpe atıyorsunuz. Henüz tüketiciye ulaşmadan. Çünkü biliyorsunuz distribütörden ya da toptancıdan bakkala ya da markete giden ürün henüz tüketiciye ulaşmamıştır. Ulaşmadan bunu döküyorsunuz, çöp ediyorsunuz. Burada tabii o zincir çok önemli.
Evet.
Fakat bu zincirin halkasının bir tanesinin bile kopması ne yapıyor? Domino etkisi yapıyor. Her tarafı bozuyor. Yani üretimin, tarımın doğru planlanmaması.
Hı hı.
Tarımda üretilen ürünlerin fabrikaya gelirken fabrikada doğru işlenmemesi, oradan distribütöre gelirken hatalı üretim planlamasından dolayı taşınmaması, stok
Evet. Doğru koşullarda taşınmaması. Evet. Evet. Aynı zamanda da depo yatırım. Evet.
yönetimine uygun programların kullanılmaması, yazılımların kullanılmaması, daha sonra soğuk zincirin kırılması, hatalı yatırımlardan kaynaklı soğuk zincirin kırılması, daha sonra satış baskısı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunlar çok büyük gıda kaybı ve gıda israfına maalesef sebep oluyor. Burada çok önemli çalışmalar yaptık, yapıyoruz.
Peki.
Ses biraz gecikmeli geliyor.
Evet, bu anlamda evet. Evet, biraz sıkıntı var. Biraz teknik kopmalar da oluyor. Mehmet Beşir Kılıç, yani bu anlamda örnek olan firmalardan biri olduğunuz için zaten 45 yıldır ayaktasınız. Güçlü bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Her tür altyapı yatırımını yaptığınızdan bahsettiniz. Bir de işin tabii dijitalleşme, yapay zeka ile bu süreçleri yönetme boyutu var. Bunlar çok önemli örnekler. Çok teşekkür ediyorum bugünkü program için size. Bu konularda konuşacağımız daha çok konu var, detaylandıracağımız.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen yayınlarda yeniden bir arada olmak dileğiyle diyorum.
İnşallah. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz. İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Üyesi Mehmet Beşir Kılıç, Kılıçlar AŞ konuk ettik bugün Gıda Borsası'nda. Burada da gün ortası yayınımıza noktalıyoruz değerli izleyenler. Saatler 12 gösterdi, yeniden buluşmak üzere. Ben Ahu Orakçıoğlu. Sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum.